Bu da ne?
Burada para var. Hepsi Tivari'ye teslim edilmeli.
Ama polisler bunun için Raghu'yu yakalayabilir. Bunu biliyorsun öyle değil mi?
Ona hiçbir şey olmayacak. Bizim hedefimiz Dhanak.
Bunlar ne? İçinde para olduğu söylendi.
Mayı açıklayabilirim.
Bunlar ne?
Mayı dur, dinle beni, sakin ol.
Bunlar ne? Bu silahlar nereden çıktı? Para ve silah var. Sizin amacınız ne?
Mayı...
Mumbai'de olay mı çıkartacaksınız ha? Bu silahı oğluma vereceksiniz değil mi ha? Bunlarla masum insanlarımı öldüreceksiniz ha? Oğlumu tehlikeye atacaksınız demek. Benim oğlumu tehlikeye atacaksınız öyle mi?
Hayır Mayı.
Ah! Siz insanlar güvenilmeye layık değilsiniz.
Mayı lütfen dinle beni. Bak Mayı, dinle.
Size söylemiştim. Ben Barat'a söylemiştim.
Git biraz su getir.
Barat'a söylemiştim. Kalyan Katri'yi serbest bırakmasına yardım edeceğimi söylemiştim. Bu terör olaylarına karışmak istemiyorum.
Su içmeyin.
Defol! Eğer siz aptallar benim oğlumu bir tehlikeye atacak olursanız yemin ederim ki sizleri diri diri toprağa gömerim. İnan bunu yaparım ona göre.
Gördün mü Dhanak? Geç de olsa polislerin işine yaradım, öyle değil mi?
Raghu sen... Endişelenme Raghu. Dünyanın en iyi kocasıydın. Şimdi de, gelecekte de. Evet, birazcık aptal biri ama ben bu aptalı çok seviyorum. <laughs> Hadi gidelim kocacığım.
Bak Mayı, dinle. Terör saldırısı falan yapmayacağız. Bunlar senin düşündüğün gibi değil. Yoksa sen bizi tanımıyor musun? Lütfen anlamaya çalış. Raghu bu işe asla karışmayacak.
Hayır. Buna asla inanmıyorum. Eğer öyleyse bile Barat bana neden yalan söyledi? Neden bana para yerine silah gönderdi ki?
Bak Mayı, bu silahlar Kalyan'ı serbest bırakmak için bize lazım, tamam mı? İşte bu yüzden ve eğer Barat tüm bunları sana söylemiş olsaydı o zaman onun hakkında yanlış düşünürdüm Mayı.
Doğru söylüyorsun değil mi?
Yemin ederim Mayı.
Ha, doğruyu söylemek sağlığına faydalıdır.
Raghu burada yok. Dhanak da yok. Nereye gittiler? Ama bu dosya neden burada?
Bu dosya buraya nasıl geldi ki? Acaba bunu buraya kim getirdi? Bunu görüp gitmiş olabilirler mi? Sanırım onlar ne yapacağımı anlayıp buradan çekip gittiler. Onları durdurmam gerekiyor ve bu çok kötü oldu. İyi ama şimdi onları nasıl bulacağım? Savitri orada, Mişra da orada, üstüne üstlük Tivari de var. Peki şimdi ne yapacağım ben? Onları bulmalıyım.
Hemen çıkar şunu. Burada silah istemiyorum ben. Hadi.
Peki nereye gidiyoruz?
Bekle, çok az kaldı.
Hadi aç telefonu. Telefonu açsana Savitri. Seninle konuşamayacak olsaydık o zaman ben de sana yüzümü gösteremezdim. Hadi şu telefonu aç artık Savitri. Hadi hadi.
Hey! Oh, kimsin? Tanrım, sen miydin? Ay, fark etmedim. Ne oldu sana? Neden bu saatte ortalıkta dolaşıyorsun? Hemen geliyorum.
Hey, nereye gidiyorsun?
Sana Mayin'in sakladığı şişeyi getireceğim enişte, ister misin?
Hey. Bana enişte deyip durma. Kapa çeneni.
Hı?
Bir daha da duymayayım.
Üzgünüm enişte, abi. Ama ne olduğunu söyle. Neden endişelisin?
İnan ben de ne olduğunu bilmiyorum. Savitri'yi bir iş için göndermiştim. Ve Raghu ile Dhanak da evde değil.
Evet.
Raghu ve Dhanak'ın Savitri'yi gönderdiğim yere gittiğinden şüpheliyim.
Evet.
Böyle bir şey olması mümkün değil. Tüm planım mahvoldu.
İyi de ne oldu? Ay, demek bunu sen ayarladın, haberim yoktu. Bunu Maya'ya söyledim, söyledim, söyledim. Dur gitme. Lütfen bunu anlat. Bu nasıl bir iş? Bak ben daha aklımı yitirmedim. Bunu bana söyleseydin hiçbiri olmazdı. Raghu ve Dhanak'ı bu evden dışarı çıkarmazdım. İşi bitirip geri dönerdim. Ama hayır, hayır, şunu da bil ki karşında bir katil var. 2 tane cinayet işledim. Öldürdüm onları.
Hey, kapa çeneni! Yeter!
Hayır, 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 hayır.
Yeter! Sus yoksa ben de seni öldürürüm Saku.
Ay, ay, üzgünüm, üzgünüm. Affet beni. Ama neden kendin gitmiyorsun? Bence bu daha akıllıca olur.
Evet gel.
Lütfen kendin git oraya.
Yeter, kes artık.
Bence bu söylediğimi yapmalısın Barat abi. Oraya sen git, tamam mı?
Sen aklını mı yitirdin Saku? Eğer Savitri yakalanacak olursa o zaman Raghu onu mutlaka affeder.
Ha?
Ama ben yakalanacak olursam hayatım boyunca hapiste çürürüm.
Sanırım biraz beklemek zorundayız. Git, Raghu ve Dhanak'ın Savitri'yi orada bulmaması için Tanrı'ya bol bol dua et Saku.
Peki nereye gidiyoruz?
Biraz sabret canım.
Hadi çabuk acele et, çabuk çabuk saklanın hadi.
Neden buraya geldik Raghu?
Neden? Güzel değil mi?
Hayır, iyi ama burayı baştan yapmamız gerek. Çok fazla zamana ihtiyacımız olacak. Sıva, döşeme, boya, pencereler, tavan, her şey. Bence burası 7-8 gün sürer.
Aptal Bharat sanırım beni uyarmak için aradı. Ama o uyarmadan önce bu ikisi geldi bile. Ay ben şimdi ne yapacağım? İşin gitgide zorlaşıyor Savitri.
Burası çok tehlikeli Mişra. Bir an önce kaçmamız gerekiyor.
Tek başımıza gidemeyiz. Mayı'yı da yanımıza almalıyız. Silahlarla yakalanırsak tüm plan alt üst olur.
Düşünsene Raghu, dışarıya ve içeriye gelenler için masa koyarız, değil mi? Ve tam şuraya da tezgahımızı koyarız. Mutfak da şurada olur. Çok güzel olacak. Ve buraya da ortaya yuvarlak masalar koyarız. Şuraya da herkesin kalkıp istediği zaman dans edeceği bir pist yaparız Raghu. Beğendin mi?
Mükemmel. Bayıldım bu fikrine.
Uzaklaş ondan. Senin annen burada Raghu. Bu Raghu çok romantik.
Tamam, buldum. Eve gidelim ve bana gece boyunca fikirlerini tek tek anlat, seni dinleyeyim ha? Bütün fikirlerini anlat canım, sıkılmadan seni dinlerim.
Bu çocuk gerçekten utanmaz oldu. Neler düşünüyor? Sen orada planını yap, annense burada bunalsın.
Bir şeyler yapmalıyız. Hadi dışarı çıkalım.
Neden? Dışarıda parti mi var?
Hayır, yok. Raghu'yu oyalamamız gerekiyor. Ona bir nedenden dolayı onunla konuşmak istediğimizi söyler. Hemen beraber dışarı çıkardık.
Gecenin 3'ünde mi?
Ağzım sulandı.
Ha? Nerede?
<laughs> Sana ağzım sulandı dedim. Dondurma yiyince aklıma geldi.
Oo.
Bir sürü tatlılar olmalı. Tatlı tezgahını nereye koyacağız? Acaba nereye? Acaba... Buraya.
Sonunda bu aptaldan da dayak yedim. Hepsi senin yüzünden Bharat.
Bütün tatlılar burada olacak. Hamur işleri, kurabiyeler, lokmalar hepsi.
Sana şu anda bir tatlı da verebilirim.
Ne dersin?
Şşş. Oyalanmayı bırak. Plan yapmalıyız. Çok fazla iş var.
Demek öyle ha? İşi daha sonra yapabilirsin.
Geç kalıyoruz. Lütfen beni dinle. Söylediğimi yapmalıyız. Sen bu takımın beynisin. Hadi bir şeyler düşün ha.
Bunu biliyorum. Evet, bir fikrim var. Sana 3 dediğimde. Orada.
Hey! Kimsin? Ses ver hadi. Sen burada bekle lütfen.
Dikkatli ol.
Tamam.
Raghu nerede acaba? Yoksa ona...
Ah, ah Tanrım. Ah, ay olamaz. Ah. Ay.
Raghu sen... Ne oldu?
Burada hiç kimse yok. Kediydi belki de.
Silah kutusu. Orada kaldı. Ay yüce tanrım. Ragu'yla Dhanak onları alacak olursa o zaman Katri bizi asla terk etmez. Af tanrım, bunların hepsi aptal Barat yüzünden oldu. İyi ama ben şimdi ne yapacağım? Ay gideyim mi kalayım mı? Ama geri dönersem yakalanırım. Ay, seni mahvedeceğim Barat.
Sen kazandın Saku.
Ne?
Bugünden sonra bana yardım edeceksin.
Yardım mı? Nasıl bir yardım? Evet haklısın. Sana yardım edeceğim. Sana yardım edeceğim. <laughs> Lütfen beni affet.
Yeter artık, kes şunu. Boşu boşuna ağlayıp durma.
Hı.
Ben Savitri'yi görmeye gidiyorum.
Tamam.
Eğer buraya gelecek olursa beni arayıp hemen haber ver.
Peki tamam. Evet. Şey ben...
Hey! Sakın konuşma.
Tamam, Raghu'ya söylemeyeceğim. Sen merak etme. Benim kardeşimsin.
Ne oldu?
Buradan geçtiğimde terlikler bir aradaydı. Ama şimdi biri burada, diğeri orada.
Ah Dedektif Raghu, araştırmanız bittiyse gidebilir miyiz? Çok iş var, eve gitmemiz gerek.
Sen git dosyayı getir. Ben de peşinden geleceğim hemen.
Raghu,
Hadi lütfen. Hadi.
sakin ol.
Tamam.
Bu kağıtlar masanın üzerindeydi. Telefonda onların üzerinde. Nasıl yere düştüler? Bunlar düşmedi Dhanak. Biri onları düşürdü. O burada.
Kimsiniz? Orada kim var? Raghu?
Raghu?
Elektrik mi kesildi?
Dhanak! Dur, dur!
Raghu?
Raghu!
Danağın sesi bu.
Raghu!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.